Kanalıma hoş geldiniz. Bu sıcak havalarda içinizi serinleten, tadı efsane, yapımı çok kolay olan bir limonata yapacağız. Hadi başlayalım. Malzemelerim. Akşamdan dondurucuya koyduğum 2 limon, 1 portakalımız var. Bunu yapmadan 10 dakika öncesi çıkartıyoruz, rahat kesebilelim diye. 1 tatlı kaşığı limon tozumuz var. 1,5 su bardağı toz şekerimiz var. Blenderımız var. 3 litre suyumuz var. Şimdi detaylarıyla limonata yapım aşamalarını anlatıyorum size. 1 su bardağı toz şekerimi sürahiye döktüm. Üzerine ılık suyumu döküp limon ve portakallarımı çekene kadar bunu eritmeye bırakıyorum. Ayrıyeten yarım su bardağı toz şekerimiz duruyor. 1 tatlı kaşığı limon tozumuzu da ılık yarım çay bardağı suyun içerisine boşaltıp onu da aynı şekeri yaptığımız gibi kenara alıyoruz. Şimdi limonlarımızı ve portakalımızı halletmeye geçiyoruz. Kestiğim portakalımı blenderımın içine yerleştiriyorum. Kabuklarıyla, hiç acı olacak diye bir korkunuz olmasın. Acı olmuyor. Mükemmel bir lezzeti oluyor. Yarım su bardağı şekerimizi de ekleyip blenderımızda çekeceğiz. İyice püre olana kadar bir tülbent veya ben bir tül parçasına koyuyorum. Biraz evvel şekeri sürahide suyla ıslatmıştım. Onu karıştırıyorum. Eritiyorum. Aynı şekilde limon tuzumu da bir bardağa ısladım. O da böyle olunca rahat eriyor. Öteki türlü fazla erimiyor arkadaşlar. O yüzden size bu püf noktalarını veriyorum. Şimdi 3 litre suyla portakallarımı ıslatıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi limon ve portakallarımız da soğuk olduğu için buz gibi suyum. Evet arkadaşlar, rengini de görüyorsunuz. Çok harika bir renk aldı. Daha sürahiye ekleyince daha da güzel olacak. Lezzeti daha da bir başka güzel. Bu kadar. Şimdi şeker ve limon tozuyla buluşmasını sağlayıp sürahimize ekleyeceğiz. Şekerli suyumuzu da ilave ediyoruz. Biz tatlı sevdiğimiz için 1,5 su bardağı şekerle yaptım. Daha az şekerli sevenler daha az kullanabilir. Bu da limon tozumuz.